Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuş. Erbaun men künne fi kimde dört haslet bulunursa kâne münafigan halisa Halis münafık olur. Ve men kânet fihi hasletun minhun, Kimde de bunlardan bir haslet bulunursa kânet fihi hasletun minen nifak hatta ya da aha, onu bırakıncaya kadar kendisinde münafıklıktan bir haslet olmuş olur. Şimdi bu hadise dikkat etmeliyiz. Acaba bizde münafıklıktan bir cüz var mı? Hadisin devamını kendimizi muhatap alarak dinleyelim. İve tumine han emanet edildiğinde hıyanet eder. Demek kim emanete hiyanet ediyorsa işte onda münafıklıktan bir cüz vardır. İkinci haslet ve haddese kezem. Konuştuğunda yalan söyler. Demek kim yalan söylüyorsa onda münafıklıktan bir cüz vardır. Kolayca yalan söyleyenler münafın sıfatına sahip olduklarını bilsinler ve akılları varsa bundan vazgeçsinler. Üçüncü haslet ve izza kadar. Söz verdiğinde sözünü tutmaz. Yapacağım der, yapmaz. Geleceğim der, gelmez. Söz borcumu ödeyeceğim de ödemez. Söz verip sözünde durmaz. İşte bu sıfat münafığın sıfatıdır. Bu işi yapanda da münafıklıktan bir cüz vardır. Dördüncü haslet ve izâ hâseme feca. Düşmanlık ettiğinde haktan sapar. Yani adaleti bir kenara bırakıp nefsine taraftar olur. Her türlü fenalığı işler hasmına zulmeder. Kimde bu dört haslet varsa o halis bir münafıktır. Kimde de bunlardan biri bulunursa onu bırakıncaya kadar kendisinde münafıklıktan bir haslet olmuş olur. Cenab-ı Hak münafık olmaktan ve münafığın sıfatını taşımaktan bizleri muhafaza eylesin. Amin.